Biz öbürüne doğru alıştığımız için bu bize zor geliyor. Ama şunu bilmek mecburiyetinde değil miyiz? Yüzde doksan sekizi Müslüman olan bir ülkede neden biz alışverişlerimizi İslami kriterlere göre yapmayalım ki? Eğer piyasayı biz böyle alıştırmış olsaydık, her kuyumcu kardeşimiz, bakınız her kuyumcu kardeşimiz kazanacağı üç kuruşu beş kuruşu hesap edecek yerde dindeki haramiyet ve helaliyeti baz alsa, İslam hukukunun ticaretteki bu hukukunun, sarf akdindeki bu hukukunun da topluma yayılmasını hedefleyerek, hayır ben bu konuda dinin kriterleri neyse bundan taviz vermem dese, İstanbul'da piyasaya yayılmış yüz tane kuyumcu varsa nereden bakarsan doksan beş tanesi Müslüman insandır. Haram helal kale almak isteyen insandır. Bunlar kendi arasında böyle bir prensip oluştursalar piyasayı ele geçirmezler mi kriter açısından? Arkadaş kuyumcu peşin çalışıyor, veresiye çalışmıyor. Vatandaş da bu konudaki İslam'ın hukukunu öğrenmiş olurdu. Neden vermiyorsun şimdi, ben sana parasını vereyim, akşam getir bana, niye olmaz? Haramdır, o şekil olmaz. Vatandaş da bir taraftan haramı helali öğrenmiş olacak. Bu konu da bir anayasa meselesidir. İslami hukuk açısından söylüyorum. Altınla ilgili bu konu kainatın efendisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin "Ez-zehebu biz-zehebi vel-fiddatu bil-fiddati yeden biyedin vel-fadlu riben" buyurmuştur. Sahih hadis-i şerifte altın altınla satılacağı zaman, gümüş gümüşle satılacağı zaman buna sarf akdi diyoruz. Yani para parayla değiştirileceği zaman altın da para sayılıyor. Gerçek para da altındır. Kağıt nedir? Kağıt. Bastırıyorsun kağıdın üzerine boyaları değiştiriyorsun. Amerikan parasının boyasını vurursan Amerikan parası oluyor. Türk parasının boyasını vurursan Türk parası oluyor. Euro boyasını vurursan kağıt kağıttır. Yani aslı onun kağıdın öz değeri değildir o paranın üzerindeki para değeri, değil mi? Yani paranın kendisi, kağıt paranın kendisi normalde aslında para o değildir. Efendim, ama altın öyle değildir. Altının kendisi paradır. Öz para altındır. Altın ve gümüştür İslam kriterlere göre. Şimdi altın, yani para parayla e, değiştirilmesine, satışına sarf deniyor. Onun için altıncılara da sarraf denir. Sarraf.
Ee, Ara, Arabistan'a gittiğimiz zaman hacca, umreye para değiştireceğimiz yerlere sarraf yazar. Biz Türkiye'de sarraf deyince kuyumcu zannederiz sadece. Sarraf para alışverişi yapan demektir. Döviz alışverişi yapan demektir. Altın, gümüş de para sayıldığı için onlara da sarraf deniyor. Evet, hacca umreye gittiğinizde para bozduracak yer arıyorsanız sorarsınız. Eyne sarraf dersiniz. Sarraf nerede size gösterirler. Para bozan demektir. Ee, demek ki para bozmalarda esas neymiş? Peşin. Ya ben senden beş bin euro istiyorum. Ne kadar parası? Şu kadar. Al sana parayı. Euro'yu akşam getirirsin bana. Oldu mu? Oldu mu dostlar? Olmadı. Nasıl olması lazım? Bir elde euro, bir elde T L olması lazım. Altın da böyledir. Bu kural kainatın efendisi sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinde çok açık ve net ifade edilmiştir. Burayı geçiyorum şimdi. Şunu demek istedim. Ticaret hukukunda biz Müslümanlar Yahudilerin kriterlerine teslim olacak yerde kendi hukukumuzu, kendi geleneklerimizi, kendi dinimizin e, emir ve kriterlerini piyasaya hakim kılabiliriz. Bir ay, iki ay İstanbul'da, Türkiye'de mütedeyyin kuyumcular ayaklarını diretsinler, biz böyle alışveriş yapıyoruz, başka türlü yapmıyoruz, haram ve helal bizim için önemlidir desinler, piyasa ona değişecek, o şekle gelecek ve kuyumcuların da bunda kârı olacak, hep peşin çalışacaklar. Bunu geçtik şimdi. Kur'an-ı Kerim'in detay verdiği konulardan birisi neymiş? Miras hukuku. Miras hukuku. Birisi de dostlar aile hukuku. Şimdi namazda okuduğumuz surenin adı Talak suresidir. Talak suresi. Kaç sayfedir? İki sayfedir. On iki ayettir. Kur'an-ı Kerim'in sayfeleri on beş satırdan ibarettir. Yani takriben yirmi sekiz otuz satırdan ibarettir Talak suresi. Konusu ne? Talak neymiş talak? Talak erkeğin hanımını boşamasına deniyor dinde. Talak salıvermek demektir. Erkeğin hanımını boşamasına talak denir. Bu talakı anlatan bir suredir bu. Bakınız on iki ayetlik bir sure, iki sayfelik bir sure ağırlıklı olarak boşanmadan bahsediyor. Namazda böyle iki sayfa yirmi sekiz satır boşanmadan bahsettiği hiç yoktur. Peş peşe hele. Bu sadece bu kadar değil. Bakara suresinde daha uzun şekilde Allah Celle Celaluhu aile hukukundan bahseder. Maide suresinde yine vardır. Kur'an-ı Kerim'de aile hukukundan bahseden bir sürü ayeti kerimeler vardır. Şimdi okuyayım ayeti kerimeleri. Manasını biraz da fazla ayeti kerime manası vermeye çalışacağım. Yani Allah Allah, Kur'an-ı Kerim'de demek Cenab-ı Hak bunları da anlatıyormuş diyeceğiz. Çünkü bunlar vaazlara, sohbetlere bu şekilde pek fazla intikal etmiyor. Şunu ifade edeyim. Aile hukukunda evlilik pazara kadar yapılmaz. Evlilik mezara kadar yapılır. Hatta Dini celili İslam'da bir ibadet vardır ki hem dünyada hem de cennette devam edecek. Nedir o? Tek bir ibadettir. O da evlilik ibadeti, nikah ibadetidir. Evlilik ibad- bir ibadettir. Bu cennette de devam edecek olan bir ibadettir. Cennette namaz yok, oruç yok, zekat yok, hac yok. Ama cennette evlilik vardır. Dolayısıyla evlenen insanlar mezara kadar da değil, cennette de devam edecek olan bir evlilik ile evlenmelidirler. Ama dünya hukuku açısından baktığın zaman en azından insanı mezara kadar götürmesi lazım evlilik. Evlilik bu maksatla yapılır. Geçici evlilikler, muta dedikleri üç günlüğüne beş günlüğüne evlilikler asla caiz değildir, doğru değildir, helal de değildir. Bir takım gruplar bunu helal kabul ettiklerinden dolayı kendi ülkelerinde fuhuş ayyuka çıkmıştır. Bugün anlatıyorlar, bilenler anlatıyor, oranın yerlileri anlatıyor, gidip gelenler anlatıyor. İran'da yapılan fuhuş kolay kolay bir başka ülkede bulamazsınız. Muta adı altında iki saatlik nikah, üç saatlik nikah, bir günlük, iki günlük nikah adı altında efendim e, fuhuş olduğu gibi alabildiğine serbest. Onlar ona fuhuş demiyorlar, muta nikahı diyorlar. Yok ki böyle bir şey. Ama bizde var diyorlar. Var da ne oluyor? Zavallı kadınlara, kızlara oluyor ne oluyorsa fuhuş için alet olarak kullanıyorlar. Şimdi kardeşler, dostlar, aile hukuku, aile yuvası niçin kurulur? Mutlu olmak için kurulur. Pazara kadar değil, mezara kadar, cennette de devam edecek bir maksatla kurulur. Ancak Yola girdikten sonra her şey düşünüldüğü gibi olmayabilir. Bazen insan yandım Allah yandım der. Bu yandım Allah yandım diyen erkek de olabilir, kadın da olabilir. Çekilmez hale gelebilir. Hazmedilemeyecek durumlarla insan karşı karşıya kalabilir. Allah Celle Celaluhu evlenmeyi helal kıldığı gibi boşanmayı da helal kılmıştır. Eğer bir insan yuvayı götüremiyorsa, kendisine hayat zindan olmuş ise, illa bu eşinle beraber hayatını sürdüreceksin diye icbar etmiyor. Ama şunu söylüyor: Ebgadul halali ilallahi et-talak. Helaller içerisinde Allah'ın en sevmediği helal talaktır. Bir insanın yapacağı helaller içerisinde Cenab-ı Hakk'ın hiç sevmediği nedir? Talaktır, yani boşama işidir. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz tezevvecu ve la tutalliku, evlenin ama boşanmayın. Fe innet talaka yehtezzu minhu'l arşu. Bir Müslüman hanımını boşadığında, bir Müslümanın hanımını boşamasında arş titrer diyor. Arş titrer diyor. Yani boşamanın ne kadar ciddi bir olay olduğunu Aleyhissalatü vesselam Efendimiz anlatıyor. La tutallikun nisâ illa min raybetin. Eşlerinizi, hanımlarınızı boşamayınız. Ancak namustan bir sıkıntı meydana gelirse o hariç, fe innallâhe lâ yuhibbuz zevvâkîne ve'z-zevvâkât. Yani öyle üç günlük, beş günlük evleneyim de efendim macera yaşayayım diyenleri Allah sevmez. Eyyüme emra'atin se'elet zevceha talâkan fî gayri mâ be's feharamun aleyhâ râihatul cenne. Bir kadın ciddi bir gerekçe olmadan kocasından beni boşa derse cennetin kokusu o kadına haramdır diyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Demek ki boşanmayı Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de tavsiye etmemişlerdir. Ancak boşanmayı gerektirecek maceralar olabilir mi? Olabilir. Bugünkü dersimizde ağırlıklı olarak Rabbimiz bu konuda neler söylüyor? Hangi kriterlere uymamız gerektiğini nasıl anlatıyor? Bunu konuşmuş olacağız.
Şunu da söylüyorum. Mirasla ilgili detayları Cenab-ı Hak neden bu kadar açık açık kendisi söylemiştir? Bugün daha iyi anlaşılıyor. Müslümanım dediği halde miras hukukuna riayet eden azdır. Maalesef azdır. Dervişlerde de bu azdır. Haberiniz olsun. E bakarsın böyle bir bağ sakalı var, nur gibi insan. Efendim namazda sarığını da sarar, derviş adamdır. Fakat miras konusuna gelince sanki o namazdaki adam değil o. Anasından öyle görmüş, babasından öyle görmüş, akrabasından öyle görmüş, böyle gelmiş, böyle gider diyor. Ya o zaman cahiliyet döneminden Müslümana, Müslümanlığa geçenler bütün kötülükleri bıraktılar ama sen niye Kur'an'daki gerçekleri görünce vazgeçmiyorsun? Kim aldığı mirasla abat oldu ki? Kim aldığı haksız yere mirasla abat oldu ki? Herkesin hakkını ver. Herkesin hakkını ver, yanlış iş yapma. Gelelim ee, talak konusunda. Şimdi kardeşler, burada bin tane aile olduğunu kabul edelim. Bin tane aile olduğunu kabul edelim. Aile ferdi olduğunu kabul edelim. İnanın ki büyük bir ekseriyetinin ya kendisinin veya çocuğunun veya damadının boşanma ile bir alakası vardır. Ya boşanma eşiğine gelmiştir, huzursuz ve mutsuzdur, ne yapayım diyor veya mahkeme yollarında sürünmektedir. Demek ki toplumun kanayan bir yarası haline gelmiştir. Hangisi? Boşanma olayı. Tabi huzursuzluğun, mutsuzluğun sebepleri nedir? Niçin insanlar bu hale geliyor? Şimdi konumuz o değildir. Yani ayet-i kerimeler o noktada değildir. Başka bir yönünü anlatıyor. Onun için biz de ağırlıklı olarak e, bu ayet-i kerimenin anlattığı konular üzerine durmuş olacağız. Boşanma doğru değildir. Şunu ben tavsiye ediyorum dostlarıma ve tecrübelerle beraber de sabittir. Aile hayatında eşimizle sıkıntı yaşayabiliriz. Haksız illa eşimizdir diyemeyiz. Haksızlığın bir kısmı bize aittir, bir kısmı ona aittir. Bazen çoğunluğu bize aittir, bazen çoğunluğu ona aittir. Ama yüzde yüz hata ondadır, yüzde yüz haklı benim dersek bu yanlıştır. Şimdi Unutulmaması gereken bir gerçek. Evliliğe ayak basan bir erkek ve evliliğe ayak basan bir kadın, bilhassa altını çizerek söylüyorum, çoluk çocuğa da karışmışlarsa bunlar birbirini ne olursa olsun fuhuş hariç, zina ve fuhuş hariç, bunun dışında birbirlerini idare etmelidirler. Efendi Hazretlerimizin kullandığı orijinal ifadeyi söylüyorum. Namus konusu hariç avı da olsa, avı ne dersiniz? Yani zehir de olsa yutmak lazımdır. Dostlar, isterseniz şöyle sarımı bir çıkarayım, altı gözüksün. Ondan sonra kapatayım. Şimdi yüz tane kişi ben eşimden ayrılmak istiyorum, kesin kararlıyım diye geldiyse bana, pişman olursun, nedamet duyarsın, etme gitme desem ve de arkasından kesin kararlılığı sebebiyle boşanmış olsa, inanın ki ya iki ay sonra, ya üç ay sonra, ya altı ay sonra, ya bir sene sonra tekrar bir araya gelmek için mücadele vermeye başlarlar. Hani bazen denizin üzerinde kalın buzlar oluşur. Fırat Nehri'nin üzerine kalın buzlar oluşur, üzerinden araba da geçer. Atlar geçerdi eskiden, arabalar da geçer. Kalındır çünkü, kırılmıyor. Fakat o kalınlık hep öyle devam etmiyor. <laughs> Havalar ısındıkça